Beni anladılar ki aşkımız
Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün açılışı böyle yaptım sizlere. Kemeraltında işlerim vardı. Onları halletmeye geldim. Şimdi size birkaç parça bir şeyler alırken çekmek istedim. Haydi gelin. Bugün buraya geldik. Geçenki videomda arkadaşlardan biri buraya da gitsen ne güzel olur demişti. Ben de geldim. Of, ama inanılmaz kalabalık. Çok kalabalık. Arkadaşlar inanılmaz kalabalık. En ücra köşeye gelmeye çalıştım. Ama çok güzel şeyler var. Şimdi yavaş yavaş çekeceğim sizlere. Ay, bunlar ne güzelmiş. Bakın bir önceki videomda göstermiştim bunlardan size. Burada varmış. 75 lira. Aa, burada çok güzel böyle tek parça tabaklar var. Fiyatları yazmıyor ama şöyle pizza tabakları var. Bu rengi de varmış bunun.
Ya dün işte aradım. Boğazlarım çok kötü falan, gitti mi acaba şeye? Test yaptır dedim git yarın.
Şöyle setler var. 175 liraymış. Yine şu şekilde baharat setleri. Şunlar 19 liraymış. Çay bardağı setleri. Çok da şıklar. Şöyle. Bunlar güzelmiş aslında, alabilirim ama burada alınacak bayağı bir şey var. O yüzden nasıl taşıyacağım bilmiyorum. Arkadaşıma geçeceğim buradan da. En iyisi Doğan'la gelmek olacak. Bakın böyle bardaklar, bunlar 5 liraymış. 18'li fiyatına bakın arkadaşlar şunun.
Dünya kadar da var. Aslında şöyle kaselere ihtiyacım var benim. Almadım hiç. Kırılmış gerçi de. Bunlar kaçlıymış? Altılı 10 lira. Hiçbir şey. Tuzluklar da çok güzelmiş. Burada limonluklar var. Yani gelip buraya aslında evi düzebiliriz. Burada su şişeleri var. Tabii bunlar biraz sevimli ama 10 lira. Vallahi BİM'den 13 liraya almıştım. Üzüldüm şu an. <laughs> Burada bir sürü çeşit var zaten. Bakın burada yağlık, sirkelik. Cam mı bunlar? Cam. Fiyatı hiçbir şey ya. Ben şöyle şişelerden düşünüyordum aslında. 12,5 liraymış bunlar. Hatta şişeler 10 liraymış. Bunlar ölçülü. Bunlar biraz pahalıymış. 49,90. Burada ama tombulları falan da var. Ya da şöyle damlatmazlardan da var.
Gene alayım hadi.
Ne güzelmiş bunlar.
Yok o. Şunu bıraksan. Alayım hadi alak birer tane. He alayım.
Ne kadarmış?
Bir tane alsam yoksa gül hesap 20 mi versin? Ben açtım aldım.
Şaka gibi.
Vallahi eve gidince memnun aldım.
6 tanesi arkadaşlar bu arada bu.
Benim de hoşuma gitti.
6 tane. Ay bunlar ne kadar güzelmiş. Şunlar şöyle üçlü sunumluk bakın arkadaşlar. Şöyle. Elime de alayım. Burada da yine sürahi şeklinde sunumluk olarak da kullanabilirsiniz. 19,90'mış arkadaşlar bunun fiyatı. Burada da böyle dondurma kapları var. Kupları. Arkadaşlar bunlar mika. Ama düşünenleriniz varsa yani kaliteli bir mika. Ve üçlüsü 1 litreliği 20 lira. Böyle boyutları da var. Küçük boyu falan da var. Burada da böyle kavanozlar falan var.
Farklı bir sürü model var. Bakın bunlar da çok güzelmiş. Bunlar cam.
Beğenmezsek.
O diyor ki 1 Şubat bağlı.
Aslında ben şunlardan istiyordum. Ya bunlardan ya da Paşa Bahçe'nin bu emzik gibi olanları var ya, onlardan düşünüyordum ama şunlardan. İkisinin de fiyatları aynı zaten. Bir şeyler kırıldı. Bu da 29.90. Bu ne kadardı? Ha, o da 24.90'mış. 5 lira fark oynuyor aralarında ama bunlar da çok şık. Ama bu çok hafif. Bu da 19 liraymış. Şöyle Paşa Bahçe'nin kaseleri var. 19.90. Burada envai çeşit var arkadaşlar. Yalnız burası şu an o kadar kalabalık ki çok rahatsız oldum. Çok erken saatlerde falan mı gelmek gerekiyor anlamadım. Ama ev düzülecek. Ne güzelmiş bunlar. Arkadaşlar bakın, Amerikan servis 15 lira.
Aslında evime şöyle bir şey almayı düşünüyorum.
Tencereler de varmış. Arkadaşlar hesaplıdan çıktım. Çünkü inanılmaz kalabalıktı. Ve bilin bakayım yine nereye geldim. Miraç AVM'ye geldim. Şu benim tabakların devamı. Hemen göstereyim. Bunlar gelmiş. Bunlardan takım yapacağım için biraz daha alacağım. Aslında bakın bahsettiğim kaktüsü şuydu. Ama bundan kalmamış. Devamı da gelmemiş. Ben de mecbur şu limonluları alacağım. Öbür tarafta alışveriş yapamadım çünkü orada çok alacağım bir şeyler çıktı. O yüzden oraya Doğan'la gelmem gerekecek. Ben hemen şunları alıyorum.
Arkadaşlar dün AVM'den çıktıktan sonra kapanış yapmadığımı fark ettim. AVM'den bu arada hiçbir şey almadım. Çok fazla kalabalıktı ve kasada çok kuyruk vardı. Ayrıyetten taşıyamayacağımı da düşündüğüm için tek başıma gitmiştim çünkü. Taşıyamayacağımı da düşündüğüm için erteledim alacaklarımı ama gözüme kestirdiğim birçok parça bulunuyor. Tekrardan gideceğim oraya yanımda biriyle beraber. Muhtemelen yine Doğan'la gideriz. Arabayla gittiğimiz bir gün olur. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. Kapanış yapmak için tekrar geri geldim. Bana destek olmak isterseniz, kanalıma destek olmak isterseniz videolarımı beğenmeyi, videolarımın altına yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.